Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili boğa burçları, yükselen boğa ve ay burcu boğa olanlar. sekiz on beş Haziran haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz tabii ki bol olsun arkadaşlar. Dilediğiniz, istediğiniz tüm güzel niyetler hayırlı bir şekilde önünüze düşsün diyelim. Bir bakalım şöyle bir falınızı açalım. Neler var bu haftaki falınızda? Şöyle sizlere de göstermeye başlayacağım. Güzel bir hafta arkadaşlar. Falınızın içi bu şekilde. Evet, kafanıza takılan konular var. Uğraşacağınız konular da tabii ki var. Olmaz mı? Hafta öyle boş geçer mi? <coughs> Çok pardon arkadaşlar. Şimdi şurada bir görsel gördüm. Burası hane ya da ikili ilişkilerle alakalı. Ee, bir hesap görme var. Aile içi bir hesap görme, hesaplaşma. Ee, özellikle salı günü arkadaşlar aile içerisinde yaşanacak bir konunuz var. Çekirdek aile görseli var. Yani bu aslında e, hani evliyseniz diye çekirdek aileyi bir değerlendirelim. E, ya sizin kendi aileniz ya da eşinizin kendi ailesi, hani böyle düşünün. Bir çekirdek aile görseli var. Bir fanusun içerisinde aslında bir süredir beklettiğiniz bir konunun hesaplaşması, hesap görülmesi durumu olacak hafta ortası olarak çıkıyor. Şimdi o ilgimi çekince hemen size onu bir söyleyeyim dedim. Ve şöyle bir fal. Evet, şimdi aslında bir boğa olarak görseller şu şekilde. Hem haneniz, ikili ilişkileriniz, çözmen, çözmeniz gereken evinizle, hanenizle ya da ilişkinizle alakalı konular, hem de tabii ki daha ağır basan bir maddi kaynaklar, işiniz, gücünüz, parasal konular, ödemeler dediğimiz bir hafta sizi bekliyor. Şimdi e, önce ödemeler diyeceğim arkadaşlar. Çünkü aslında bu hafta e, boğa burçlarının ödemeler, çalıştığınız iş yeri, bu konuların daha e, ya da alacak verecek de diyelim, tabii hep ödeme demeyelim, daha yoğun geçeceği görselleri çıkmış. <clears throat> Şimdi burada kafanızda aslında üç konu görünüyor. Ya da üç kişiyle yaşayacağınız bir diyalog da diyebiliriz burada. E, elinizi sanki geleceğe doğru uzatmışsınız. Evet, benim şunu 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 çözmem gerekir dediğiniz bir pazartesi var. İnat ettiğiniz, tartıştığınız bir konu. Bunlardan bir tanesi, o üç konudan bir tanesi. Ve bu inat ettiğiniz kişiyle, kimse bu, aynı fikirde olmadığınız bir konuda tekrar bu hafta tartışmalar yaşarsınız. İşte iş yerinden bir kişi diyebiliriz, bir ödemeyle alakalı bir kişi diyebiliriz ya da bir alacakla alakalı bir kişi. Önceliği buna verdiğiniz görselleri var. Özellikle salı, bakın pazartesi düşünceler ve organizasyon belki geçecek ama özellikle salı günü aktive olan görselleriniz var. Bir değil iki görüşme ve konuşma yapacaksınız. Bu konuşmalarda aslında üste çıkan taraf siz oluyorsunuz.
Bir anda etrafınızda puzzle'ın parçaları böyle dağılmışken yavaş yavaş yoluna girmeye başlayan bazı konular yaşayacaksınız. Burada elinizi bir kişiye de uzatmış çıkıyorsunuz. Çarşamba günü gene ona keza. Sanki kulağıma küpe olsun dediğiniz bir konuşma yapacaksınız. Burada karşınızdaki kişinin kafasında bir kasket var. Yani bu kasket aslında biraz şey, bir asker mi, memur mu? Hani şey gibi değil bu, normal bir çalışan gibi değil, bir memur hani edasında bir kişi. Bununla bir görüşme yapacaksınız. Hemen akabinde bir kişinin elinde bir e, uzattığı bir konu var. Gene bu kişiyle de konuşmalar yapacaksınız. Şimdi aslında şöyle hemen bir toparlayalım. Çok fazla konuşma var çünkü. Pazartesi değil ama salı ve çarşambanız özellikle e, işinizde çok fazla insanla konuşma, görüşme ya da parasal konularda çok fazla insanla görüşme, konuşma olarak geçecek. Bunlar zaten aslında bildiğiniz kafanızın üstünde çıktığı için şunu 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 halledeceğim dediğiniz konularda tıkırında giden işleriniz olarak görünüyor. Salı günü biraz maddi kaynaklar ya da işinizle alakalı gergin olabilirsiniz. Bu gerginliğiniz işte üst üste üst üste kafanızın üstünde ağırlaşmış, sizi baskılayan konular olarak görünüyor. Ama çarşamba günü bu konularla alakalı sanki elinize bir sopa almış, çevrenizde duran ya da sıkıntı yaratan konuları çevrenizden uzaklaştırıyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Bu ne demek oluyor aslında? Elinizi uzattığınız gelecekle alakalı önünüze düşecek konularda çözüm bulacaksınız anlamına da geliyor arkadaşlar. Perşembe günü e, ilginç bir görsel. E, dilinizin uzadığı bir görsel var aslında burada. Hani söylüyorum söylüyorum dilimde tüy bitti bir türlü anlatamadım dediğiniz konular çıkabilir. Bu bir. İkincisi kancayı takmış olduğunuz bir konu var. Aslında bir ışık bekliyorsunuz. Bu iş yerinden işinizle alakalı bir ışık. İş yerinizle alakalı e, takıldığınız bir konu ya da bir ödeme alacak verecekle alakalı takıldığınız bir konu olabilir. Şimdi burada elinizde bir ışık var. E, bu önünüzü aydınlatacağınız anlamına gelir. Yalnız buradaki bu dil uzunluğu e, ağzınızdan çıkanların, konuşmaların, yani aslında ikili konuşmaların size biraz zarar verebileceğini de ifade ediyor. Fevri olabilirsiniz. Hızlı sinirlenebilirsiniz. E, yapmış olduğunuz konuşma ya da görüşmelerde e, işi biraz bulanıklaştıracak konuşmalar yapmamaya dikkat edin uyarısı var aslında arkadaşlar. Çünkü üst bant temiz görsellerde çıkmış ama alt bantta burada biraz daha sakin olmanız gerektiği, aslında elinizde ışık tuttuğunuz, bu işi çözebileceğiniz ama çözerken biraz hani sabrımızın sonu da gelir ya deriz hani yeter artık, ama işte o yeter artığa biraz gelmemeniz gerekiyor. Özellikle Perşembe ve Cuma da diyebilirim arkadaşlar. Çünkü e, akabindeki gün hani cuma ise cumartesi, perşembe ise cuma, bir kişiyi sanki böyle elinize almışsınız, ortada bir tıkanıklık var ve bu tıkanıklığı çözmek için o kişiyle mücadele ediyorsunuz görselleri var.
Bunlar böyle çok da sizi yoracak, üzecek konular değil. Gene üst, üst bant temiz ama yardım ve destek alacakken sanki biraz tökezliyorsunuz. İşte o e, hani sert konuştuğunuz kişiye belki sert konuşmasanız çözeceksiniz de sert konuştuğunuz için ufak tefek aksilikler yaşayabilirsiniz uyarısını yapan bir falımız var. Çünkü burada aslında elinizde bir bumerang da tutuyorsunuz. Ben bu bumerang'a fallarda çok değer veriyorum. Ee, hani ben konuştum, bu olması gerekiyor. Hani attım geri geldi. Konuştum geri geldi. Gene mi aynı şeyi konuşacağız işte. Ödedim geri geldi. Gene mi aynı şeyi ödeyeceğiz gibi gibi konuları da cuma cumartesi gündeminize maddi kaynaklar olarak getirebilir. E, hafta sonu beş rakamı var. Maddi kaynaklarda beş rakamı iyi değildir arkadaşlar. Neden iyi değildir? Ya çocuklarınıza para harcayacaksınız ya sevgilinize, eşinize para harcayacaksınız anlamına gelir. Haneniz bu hafta daha rahat, daha e, temiz, daha dingin. Yapmak, çözmek istediğiniz konuları daha temiz, önünüze engeller çıkmadan özellikle hafta içi çözersiniz. Hafta başı güzel bir haber, haneye düşecek güzel bir evrak, güzel bir gelişmeyle karşılayacağınız görselleri var. Başında söylemiştim, bir fanusun içerisinde çekirdek aile konuşmaları bir konunun çözülmesiyle alakalı olacak. Orada da yol açılır ve o silik ya da belirsizlik içinde olan konuları netleştirirsiniz. Boğaların bu hafta aslında hane, ikili ilişkiler, aşk, meşk, sevgili konularında hafta sonuna dikkat etmesi gerekiyor. Hafta sonu çünkü inat etmişsiniz arkadaşlar. Direkt olarak Nuh derim peygamber demem dediğiniz bir konuda ya eşiniz ya sevgiliniz ya da işte hanedeki bir kişi önünüze engeller çıkartacak. Engeller çıkarsın ne var yani, ben inat edeceğim derseniz de sorun çıkartacak arkadaşlar. Çünkü burada aslında kafası sizden daha büyük olan, sabır etmiş ama sabrının sonu gelmiş bir kişiyle yaşayabileceğiniz ufak tefek atışmalar demeyeceğim. Çünkü önünüze set oluşturuyor. Bazı setlerle karşılaşabilirsiniz. Hani ben inatçıyım, ben boğayım ama çocuğum benden daha inatçı dediğiniz konular gündeme gelebilir. Ya da eşim daha inatçı dediğiniz konular gündeme gelir. Burada uzlaşma için çok uzun uzun konuşmanız gerekir arkadaşlar. Çok fazla hani şey var, efor var burada, öyle söyleyeyim. Pazar günü yol planları yapanlar için yolunuz açık ve aslında burada bir kısım demeyeceğim, birçok e, boğa burcu için sanki pazar günü böyle çevreniz biraz kalabalıklaşacak mı? Bir yerlere gideceksiniz de insanlarla çok e, samimi görseller var çünkü hani tanıdık bildik insanlarla böyle topluluk içerisinde görselleriniz var. Burada da güzel görseller olarak çıkmış. Nasıl bir hafta? Bence güzel bir hafta. Buraya kadar tabii ki. Bir de buradan ekstra söyleyebileceklerimiz var mı? Hemen bir bakalım.
Burada neler var? Şimdi kafanızın üstünde bakın arkadaşlar, şu sizsiniz. Parasal konular bölümünde elinizde bir telefon ya da bir para. Bununla alakalı devamlı konuşma yapıyorsunuz. Bakın pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Sonra bir kişiyle karşılıklı konuşma ama dallanıp budaklanan bir konu olarak görünüyor. Şimdi siz çıkış kapısını arkanızda bırakıyorsunuz. Yani burada uyarı var aslında. Bu hafta gene e, kolektif bir fal ama şöyle değerlendirelim. Önünüzde açılacak bir kapı var. Bir işinizi çözmek adına. Bir kişiden haber bekliyorsunuz. Bu haber geldiğinde bu kişiyle tartışıyorsunuz. Tartıştığınız anda da kafanız karışacak arkadaşlar. Buraya dikkat. Bu kişi kimse aslında bu konunun çözümüyle alakalı, hani önümüze bakarız ya, aslında önümüze değil yanımıza bakmamız gerekirken o kişi önümüze düştüğü için ona bakarken e, çıkış noktasını kaybedebiliriz uyarısı var. Çok yönlü bakmanız lazım. Yoksa kafanızı karıştırıyor bu kişi diyebilirim. Hani bu bir patron olsun diyelim ki şu bir ödeme yapacak size. Onu beklerken bir borcunuzda mesela diyorsunuz ki işte ben şunu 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 şununla öderim. Yok bugün veremiyorum. Hop sıkışıklık gibi düşünün. Başka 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 bir çözüm var burada çünkü. Yani bu kişi değil aslında siz bu çözümü bulabilirsiniz cevabı var falımızda. Şurada bir aslında ilgimi çeken bir görsel oldu. Çünkü bu hane ve parasal konularda denge, terazinin kefeleri görseli var. E, bu hafta bir kısım boğa diyelim biz buna, e, hanesinde ve iş güç para konularıyla alakalı dengeyi sağlamaya çalışacak ama üstünde bir yılan var. Aslında bu, ben gene ben şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, lotosu olsun. Çevrenizde işte diyelim ki bir işinizi halletmek istiyorsunuz. Şununla konuşacağım, onunla hallederim ya demeyin. İkinci bir planınız olsun. Çünkü buradaki bu yılan aslında e, şu demek oluyor. Öncelikli olarak çözerim, hallederim dediğiniz kişiden cevap alamazsınız. Sizi zora sokar cevabını verir bize. Dengeyi sağlamak adına konuşuyorum. İlişkilerde neler var? Karşınızdaki kişi küçülmüş, elinizde bir sopa. <laughs> Yani bu aslında şu demek oluyor. İlişkilerde karşılıklı konuşma, görüşmelerde karşınızdaki kişinin tavır ve hareketlerinden çok hoşlanmayabilirsiniz. Burada e, parasal konulara biraz bakış açısı var çünkü. Parasal konularda özellikle ilişkilerde yaşanabilecek konuşmalar sert geçer arkadaşlar. Hani aşkı konuşun ama para, ödeme, şu bu konuşursanız biraz sert geçebilir uyarısı da var falımıza göre. Evet, gördüklerim bu şekilde. İyi ve güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, aşkınız, paranız bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı da telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on, WhatsApp'tan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.